Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Biliyorsunuz bu hafta sonu çok güzel gelişmeler oldu. Özellikle komşu ülke olan Suriye'de bizim de biliyorsunuz misafirlerimiz var. Onlarla alakalı bu gelişmelerden sonra ben de bu açıklamayı ve de bu desteği yapmak için bu basın açıklamasını yapıyorum. Şimdi biliyorsunuz Esad rejimi bitti ve de vatandaşın, Suriyeli vatandaşların istediği oldu. Yani kendileri kendilerini yönetecekler. Yani olaylar bittiğinden dolayı Suriyeli vatandaşların artık evlerine gitme arzularının çoğalacağı kanaatindeyiz. Biz de bu sebepten dolayı Uşak Belediye Başkanlığı olaraktan Uşak'taki yaşayan Suriyeli vatandaşlarımıza şöyle bir çağrıda bulunuyorum. Gelin Suriyeli vatandaşlarımız, özellikle çoluk çocuğu olan, evlerine gitme ihtiyacı olan tüm vatandaşlarımıza, Suriyeli vatandaşlarımıza çağırıyorum. Gelin Uşak Belediye'mize, biz sizlerin tek yönlü biletinizi, otobüs biletinizi temin edeceğiz ve de kendi memleketlerinize gitmenizi kolaylaştıracağız diyorum. Tüm vatandaşları, Suriyeli vatandaşları bu belediyemize davet ediyoruz. İlgili müdürlüğümüze geldiklerinde onların gidişleriyle alakalı, ulaşımla alakalı sorunlarını çözeceğiz diyorum. Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum.